Öncelikle Cumhuriyetimizin 100. yılında en sevdiğim işi en iyi yaptığımı düşünerek gerçekten biraz kendimle gurur duyuyorum diyebilirim. Çünkü yaptığım mesleği en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Kadınları güzel bir noktada, güzel bir şekilde temsil etmeye çalışıyorum. O sahneye çıktığımda büyük bir gurur ve özgüvenle işimi yapıyorum. Ve bu tamamen Cumhuriyet'in bana kazandırdıkları, bana kattıklarıyla alakalı. Daha adil, daha demokratik, daha özgür bir Türkiye Cumhuriyeti hayal ediyorum. Bence herkes Cumhuriyeti özümsemeli ve aslında şu an yaşadığımız coğrafyada yaşadıklarımıza bakarak, bunun kıymetini anlayarak buna sahip çıkmamız gerektiğini içine sindirmeli ve buna göre yaşamalı diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.